Herkese merhabalar arkadaşlar. Çocuklayım. Gözükmüyor ama. Yatağımdayım çünkü okuldan geldim. Şuraya koyayım. Sizlerle birlikte ne yapacağız? Şu anda bu babamın telefonu. Kendi tabletimden çekemeyeceğim. Neyse işte. Ne çekiyoruz? <laughs> Onu bile bilmiyor. Ne çekiyor? Ha, kombin videosu. Şu anda dolabımın önündeyim, göstereyim. Hatta şöyle dolabım burada. Diğer videoda da tamamını göstereceğim. Bu tamamı değil. Diğer yanları da var. Kombin videosu. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne giyelim üstümüze? Pijama mı yapalım yoksa normal böyle kazak şort mu giyelim? Hadi bakalım. Şimdi gözükmüyor. Gözükmüyor. Şuraya koyayım. Düşüyor. Heh, burada dursun. Çarkıfelek yapacağız. Çarkıfelek. Ne yapalım? Bundan yapacağım. Neye demiştik biz? Çok kötü yazıyorum tabii ki de. Şöyle çizgi de çekelim. Çok kötü çizgi çekiyorum. Pijama. Şuraya da şey yazacağım. Şortlar. Şort. Şimdi böyle yapacağız. Bu kalem ya. Şöyle yaptım. Yazdım. Şimdi hile olmasın diye gösteriyorum.
Şimdi göstereyim. Gözüküyor mu arkadaşlar, tam bilmiyorum. Umarım gözüküyordur. Gözüktüğünü tam bilmiyorum. Şimdi çevireceğim.